Benim sizin tecrübenize dayanarak yanıtını aradığım bir soru var.
Evet.
Mesela Ümit Özdağ Millet İttifakı'yla e, ortaklık açıklaması yaptı. Yani destek açıklaması yaptı.
Hı.
Fakat biliyoruz ki bu zamana kadar Millet İttifakı hakkında bayağı eleştirel şeyler söyledi. Bayağı.
Ya H D P ile ortaklık yaparsanız iç savaş çıkar dedi ya.
Sorumu tamamlayayım. Mü- müsaade ederseniz, izin verirseniz.
Daha bunun ötesi var mı ya? Buyurun, kusura bakmayın.
Sinan Oğan da sizleri çok eleştirdi ama size destek verdi. Soru da şu, siyaset böyle bir şey midir?
Ne?
Yani anlaşma olunca o geçmiş unutulur mu? Ya da e, bilmediğimiz bir yön müdür bu siyasette? Bu bir e, adım önce söylenen şeylerle bir şekilde helalleşilir mi?
Şöyle, yani siyasette e, benim en azından siyaset anlayışımda dündürdür, bugün bugündür siyaseti artık geçerli değil. Eskiden rahmetli Demirel'in meşhur sözüdür. Yani bu bugün geçerli değil. Çünkü bugün gençler başta olmak üzere herkes her söyleneni not ediyor. Ve sizin ne kadar tutarlı olduğunuz, ne kadar tutarsız olduğunuzu kaydediyor ve bunu yüzünüze vuruyor. Ya o bakımdan e, siyasetin omurgası da mutlaka olmalı. Omurgası siyaset olmalı. Şimdi Kemal Bey'in yaptığı omurgası siyaset. Yani on, on dört Mayıs'tan önce başka bir ağız, on dört Mayıs'tan sonra tamamen bir U dönüşü, daha çok milliyetçi söylemler, daha çok ülkücülerden oylarına e, talip olma. Bunlar milletin gözünden kaçmıyor. Yani güven esastır. Ülkeyi yönetecek, yönetimini teslim edecek insana tutarlı, kendi içinde söyledikleriyle, eylemleriyle, söylemleriyle e, bir güven vermesi lazım. Ya bizim e, siyasetimizde, AK Parti siyasetinde söylemediğimiz, söylediğimiz şeyi yaparız, yapamayacağımız şeyi söylemeyiz. Ya bizim temel ilkemiz bu. yirmi yıldır bunu yapıyoruz. Bunlar dağıtım ya. Bunlar şey, ana distribütör gibi her gün bir şey dağıtıyorlar. Şimdi efendim birer başkan yardımcılığı verdik. Birer de bakanlık. Tamam. Ama geri kalan bakanlar da öyle C H P'nin içine girip yan gelip yatarak milletvekili kazananlara Meral Hanım ben vermem diyor. Onlara verecekseniz siz aldığınız oy oranına göre kendiniz verin diyor. Yani neler konuşuluyor? Millet hakikaten böyle hayretler içinde izliyoruz. Ya kardeşim, millet size yetki mi verdi? Kimin malını kime veriyorsun?
Akla ziyan işler oluyor. Yani biz bu e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini Erdoğan Bey getirirken birden başka Cumhurbaşkanlığı, birden fazla Cumhurbaşkanlığı yardımcılığını öngörünce kıyameti kopardı. Sayın Kılıçdaroğlu işte dedi arpalık getiriyorsunuz. Her birine bir makam vereceksiniz. Her birine bir araba vereceksiniz. Her birine efendim ekip oluşturacaksınız. Bu tam bir arpalığa dönüşür. Belki on tane atayacaksınız, belki yüz tane atayacaksınız. Ucu açık. İyi ki yapmışız, yoksa bunların ulufe dağıtacak bir şeyleri yoktu yani.
İkinci turla ilgili bir...
Ama Cumhurbaşkanı bir tane Cumhurbaşkanı yardımcılığıyla beş seneyi tamamladı değil mi?
Evet.
Bunların dediğini yapmadı. Bunlar daha milletten yetki almadan yedi tane dağıttılar. Yedi tane dağıttılar. Şimdi sekizinci de bu arkadaşa ne verdiler? O bana İçişleri Bakanlığı verildi diyor. O biri diyor öyle şey olmaz, bizim haberimiz yok diyor. Her, her kafadan bir ses çıkıyor. Her kafadan bir ses çıkıyor.
Mesela Sinan Oğan yeni hükümette görev alması muhtemel mi?
Hayır, biz, biz bizim ittifak ortaklarımızla hiçbir geleceğe yönelik milletten yetki almadan geleceğe yönelik hiçbir pazarlık yapmadık. Yani bugüne kadar bizim ittifak ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi herhangi bir yönetimle ilgili talep oldu mu?
İkinci tur...
Yok. Şu anda da bizim ittifak ortaklarımızın bizden bir talebi yok. Biz Türkiye'nin öncelikleri ülkesiyle, milletiyle, vatanıyla bölünmez bütünlüğü, sorunların çözülmesi, milletin refahı, sıkıntıların giderilmesi, yani bizi biz yapan değerlerin muhafazası için iç ve dış tehditlere karşı ülkemizin e, korunmasını esas alan e, çerçeve içerisinde bir araya gelmiş bir ittifak, Cumhur İttifakı.
Pekala, şimdi çok fazla başlık var. Ee, ben bir başka meseleye de geçmek istiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylemlerine de yer yer değindiniz. Oraya da geleceğim, B K söylemlerine, ama bu seçimlerle ilgili yapılan en önemli analizlerden bir tanesi e, milliyetçi seçmenin seçim üzerindeki etkisinin doğru okunamadığı yönündeydi.
Hay hay.
Sizce anketler ve analizler neden yanıldı seçim öncesinde?
Şöyle yani <clears throat> bazen istatistiğe e, yalan ilmi derler yani. Yalanın e, ilim haline getirilmiş şekli derler. Ama ben anketlere inanırım. Ancak kendim yaparsın.
Bu, bu
Kendiniz yaptırırsanız mı yoksa nasıl yapıyorsunuz?
kendim yaparsam kendim. Biz yaptırıyoruz herkes gibi firmalara biz de yaptırıyoruz. Yani hani fala inanma, falsız kalma <laughs> derler. Onun gibi bir şey. Yani nereye gidiyoruz, ne oluyor, ne bitiyor anlamak için bir, bir referans olması lazım, bir fikriniz olması lazım. Onu da tabii <clears throat> tek kaynaktan değil, tek kaynaktan değil. Yani bize yakın duranlar, uzak duranlar, üçüncü gözle bakanlar, bunlar hepsi araştırılıyor. Bunların analizleri yapılıyor. Anketlerin şu faydası var. Kaç alacağın, kaç almayacağından ziyade vatandaşın önceliği ne, sen ne konuşuyorsun? Acaba çakışıyor mu? Yani senin söylediğin laflar vatandaş, ya kardeşim bu adam konuşuyor ama dünyadan haberi yok. Biz nelerle uğraşıyoruz, bunlar nelerle uğraşıyor gibi bir yanlışa düşmemek için, günceli yakalamak için anketleri ben önemsiyorum. Yoksa seçim tahmini gerçek anket seçim sandığıdır. Seçim sandığı da bugüne kadar hiç yanlış yapmadı. Vatandaş altın terazisi gibi tartarak, ölçerek, biçerek oylarını verdi. Ha, bilen, yaklaşan anketler oldu mu? Oldu. Bazılarını abartan, bazılarını aşağı çeken anketler oldu mu? Ben hep bu seçimlerde dikkatimi çeken bir şey oluyor. Her nedense M H P'yi hep aşağı çekme e, bir adet adeti oluştu.
Evet, geçen seçimlerde de.
Evet. Yani her seferinde de M H P bu anketçileri ters köşe yaptı. Yani bu sefer bu seçimlerin en önemli çıktılarından biri benim e, kanaatime göre bu seçimlerde e, H D P veya Yeşil Sol Parti beşinci parti oldu. Üçüncü partiydi, beşinci parti oldu. Oy kaybetti.
Ama mecliste üçüncü parti yine.
Yok, üçüncü parti değil.
Vekil sayısı itibariyle.
Ha, vekil sayısını demiyorum. Ben oy, oy oranından bahsediyorum.
Anladım.
Yani burada asıl olan oy oranıdır. Hı hı. Niye Hakkari'de beş bin oyla vekil seçiliyor? İstanbul'da seksen doksan bin oyla seçiliyor. Yani bence doğru kıyaslama oy oranıdır partiler açısından. Vekil sayısı ile göre değişebilir. Oradaki e, e, şeye göre, seçmen sayısına göre değişebilir. Yani bu şunu gösteriyor. Bunu ifade etmemin amacı şuydu. İlk defa Türkiye'de e, Doğu ve Güneydoğu Anadolu başta olmak üzere ülke genelinde güvenliğe yönelik yaptığımız e, çalışmalar, kararlılık ve terörün mutlak kontrol altına alınmış olmasının bölgede bir kabul gördüğünü ve artık geleceğin P K K'da değil, silahta değil, dağda değil, refahta olduğunu bence seçmen anlamaya başladı ve bunun adımını attı. Bunun bize işaretlerini veriyor. Biz bunun üzerine yürümemiz lazım. Ya bizim başka vatanımız yok. Biz bir arada yaşamak mecburiyetindeyiz. Bin yıl önce geldik. O zaman sen Türksün, ben Kürtsün, Arapsın, Acemsin demedik. Buraları vatan yaptık ve yüz yıl önce de işgalcileri bu ülkeden, bu topraklardan kovarken yine beraberdik. Orada da bir ahit yaptık, akit yaptık. Ve e, bence e, bazı marjinal düşüncelerin e, önemsediği yoklukla eşitlenmek veya ayrı devletini kurmak, bunlar bu topraklar için geçerli bir şey değil. Bu millet buna izin vermez.
Bu pazar için bir tahmininiz var mı?
Yani kazanacağız.
Yani şüphesiz ki öyle düşünüyorsunuz.
Yani artık elli, elli, elli artı elli artı bir e, şartı yok bu pazar biliyorsunuz.
Oy oranı itibariyle bir tahmininiz.
Kalktı artık, ilk turdaydı. En fazla oy alan her halükarda elliyi geçecek ve kazanacak. Yani oy pusulasına bakarsan bir Tayyip Erdoğan, iki Kemal Kılıçdaroğlu. Orada da zaten yazıyor sonuç.
Bir e, oran alamayacak mıyız tahmini?
Oran alamazsınız Cansu Hanım, çünkü oran söylemek, benim aklımda bir şey var da onu paylaşmak istemem. Ee, ama biz e, konforlu bir oranla kazanacağımızı söyleyebilirim.
Pekala. E,
E, çünkü oran söyledin mi milletin vereceği oya biraz e, saygısızlık olur. Yani benim vereceğim oya sen ne karışıyorsun diyebilir.